Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri 3 aylara kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ümmeti olma şerefine nail olduğumuz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti, her türlü güzellikleri üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah kullarının kısa hayatlarını imanla geçirmeleri ve bu vesile ile ebedi hayatları olan ahiret hayatında kurtuluşa erenlerden olmaları için birçok fırsatlar sunmuştur. Bu fırsatların en önemli zaman dilimi 3 aylardır. İdrak etmeye başladığımız 3 aylardır. 3 aylar ilahi rahmetin coştuğu ve bu ayda yapılan iyiliklere sair vakitlerde daha fazla hasene, sevap verildiği bir aylardır, zaman dilimleridir. Şu hususları yerine getirmek suretiyle bu kutsal zaman dilimlerini azami bir şekilde değerlendirmiş oluruz. Öncelikle insan olmamız hasebiyle yapmış olduğumuz birçok hatalarımızın, birçok günahlarımızın farkına varmalı ve ilahi rahmetin sağanak sağanak yağdığı bu kutsal zaman dilimlerinde tövbe istiğfarda bulunmalıyız. Çünkü Rabbimiz tövbelerimizi kabul edeceğini bizlere şöyle ifade ediyor. Ve men ya'mel su'en ev yazlim nefsehu sümme yestağfirillâhe yecidillâhe gafûran rahîmâ. Kim bir kötülük yapar yahut nefsine zulmeder de sonra Allah'tan mağfiret dilerse Allah'ı çok bağışlayan ve esirgeyen olarak bulacaktır. Diğer bir husus, Ramazan ayında tutacağımız oruçlar dışında Recep ve Şaban aylarında da oruç tutmaya özen gösterelim. En azından amellerin Allah'a arz olunduğu pazartesi ve perşembe günleri, her ayın 13, 14 ve 15. günleri ve kandil günlerinde oruç tutma gayreti içerisinde olalım. Nefsimizi dizginleyen, günaha gitmeye en büyük engel olan oruç ibadetine bu aylarda ehemmiyet verelim. Bu aylar namaz ibadetlerimizi hayatımıza aktarmada ve hayatımızın bir parçası haline getirmemizde önemli zaman dilimleridir. Bu aylar sadece namaz kılmayı değil, namazlarımızı cemaatle kılmaya da özen göstermemiz gereken aylardır. Ve yine bu aylarda geceleyin teheccüd namazıyla, gündüzleyin diğer namazlarla, akşamleyin evvabin namazıyla yine bu günlerimizi, bu aylarımızı en güzel şekilde değerlendirebiliriz. Yine bu aylar bizlere dünya ve ahiret mutluluğu kaynağı olan Bizler için hidayet ve rehber olan ve bizler için şifa kaynağı olan Yüce Allah'ın kitabıyla bu aylarda gönüllerimizi tenvir edelim. Bilmeyen kardeşlerimiz bu aylarda öğrenme gayreti içerisinde olsun. Bilen kardeşlerimiz de inşallah bu aylarda okumalarını sıklaştırsın. Bu aylar Kur'an'ı anlama, kavrama ve mesajlarını hayata aktarma ayları olmalıdır. Bu aylar geçmişlerimizi hatırlayacağımız ve onlara hayır dualarla ve okuduğumuz Kur'an'ın sevaplarını onlara göndererek ruhlarını şad edeceğimiz aylarımız olmalıdır. Bu aylar maddi imkanı olmayan kardeşlerimize yardımcı olmayı artırdığımız, sadakalarımızı sıklaştırdığımız aylarımız olmalıdır. Bu aylar Rabbimizi daha çok andığımız, sevgili Peygamberimize çokça salatü selam getirdiğimiz aylarımız olmalıdır. Kısaca bu aylar nefsimizi güzel şeylerle meşgul etme aylarımız olmalıdır. Eğer ki nefsimizi güzel şeylerle meşgul edemezsek, nefsimiz bizleri kötü şeylere sevk edecektir. Rabbim öncelikle nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Üç aylarımızı mübarek eylesin. Bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştırsın. Rabbim bizleri üç aylar hakkıyla idrak eden, bu aylarda güzel ameller yaparak rızasına kavuşan, rızasına ulaşan kullarından eylesin.